ulaştırıyor mu? Belki oradaki sizi zorlayan deneyimlerinden de bize biraz bahsedebilirsin ki başka hani seni örnek alacak olan, sizlere örnek alacak olan kişilere de aslında iyi bir fikir vermiş olursun.
Yani etohum'a girmek işin aslında çok zor kısmı değil. Güzel bir fikir, biraz da çalışmayla girilebiliyor ama orada başlıyor asıl.
Hı.
Bize etohum'a seçildiğimiz günden beri sabah akşam çalışıyoruz. Yani azıcık uyuduğumuz oluyor. Yani işin zor kısmı orada başlıyor asıl.
Peki hani hep söylenen bir aslında bir tez var Sayın Akman, bir kavram var. O da şu. Bütün iyi fikirler aslında bir problemi tespit etmekle başlar. Bu doğru mu? Yani iyi bir girişim, Sayın Büyükdemir, siz de hani ilk önce sevgili Çağlar'dan hani duymak isteriz. Hani böyle mi gerçekten? Yani aslında girişimcilik belki de yolda yürürken ya bir problem var, ben buna ne geliştirebilirim demek kadar sade ve günlük bir olgu mu, yoksa bu noktaya gelmek de belli bir eğitim ve hazırlık gerektiriyor mu?
Yani genel olarak o problemle başlıyor. Sonra o problemi nasıl çözerim derken orada işin, evet, farkındalık.
Farkındalık. Hı hı.
Daha sonra teknoloji kısmı devreye giriyor.
Hı hı.
O şekilde.
Çok güzel.
Peki ben şu soruyu sormak istiyorum. Bu da kritik bir soru. <clears throat> Çünkü biraz insanların korkularını yenmesi açısından bana göre önemli. Şimdi hep üretim üretim diyoruz ya. Biz şimdi internet üzerinden uygulamalara, internet üzerinden bu uygulamalara geçtiğimiz zaman veya internet üzerinden daha etkin bir şekilde e-ticaret yaptığımız zaman üretimden uzaklaşıyor muyuz? Yani böyle bir şey var mı? Yani ne oluyor? İnternete daha çok, internette e-ticarette daha çok girdiğimizde bu tarz internet uygulamalarına işte daha çok fazla girdiğimizde biz üretimden uzaklaşıyor muyuz yoksa üretimi teşvik mi ediyoruz? Yani sanki herkes şöyle düşünüyor, işte internet üzerinden ne yaparsanız yapın fiziki üretimden, yani fiziksel ortamdan uzaklaştığın anda üretimden de uzaklaşıyorsun. Bu doğru mu?
Şimdi şöyle, bu gene ekonomi teorisine gidecek. Üretim bir fayda yaratıyor. Ama inovasyon bunun çok üzerinde bir fayda yaratıyor. Bugün dünyayı değiştiren noktalara bakın. Hep bir şeyin buluşuyla ilgilidir. Elektriğin buluşu, ondan sonra internetin bulunuşu, birçok şey dünyayı değiştiren uygulamalardır. Siz orada illaki elinizde çekiç, ondan sonra bir tane de demir, bir şey üretmenize gerek yok. Yani bu üretim kavramı illaki dediğim gibi endüstri devrimindeki o üretim, bildiğimiz klasik üretim kavramından çok farklılaştı. Siz Bilgi gücünüzle de üretim yapabilirsiniz. Bugün arama motorları yaptığı şey veri bilgileri, yani veri dağları içerisinde, veri ambarları içerisinde doğru bilgiyi size zamanında getirmektir. Burada bir üretimdir. Çünkü oradaki fonksiyonu, yani benim aradığım kelimenin içerisinde ne olduğunu bulup anlayıp doğru sonuçları getirmek. Bu da bir üretimdir. Çünkü onun üzerinden ben bilgi alırım ve gerçekten o bildiğimiz eski ekonominin tarım ekonomisine kadar gidip onu geliştirebilirim. Yani katma değer şeyde değil. İlla ki o fiziksel işle yapılan kısımda değil artık. Üzerine koyduğumuz bilgide. Yani çok önemli bir kısım. Bugün tarıma dönelim. Tarımda eğer tarlanızı suluyorsanız doğru zamanda, doğru su miktarıyla, doğru yerde sulamayı bilmeniz lazım. İşte bilgi. Anlatabiliyor muyum? Su var, insan var, şey de var, boru da var, tamam mı? Hadi basalım suyu ondan sonra. Doğrusu bu değil. Anlatabiliyor muyum? Diğer taraftan gelin ileri şeye, teknolojiye. Toprak olmadan da artık tarım yapabiliyorsunuz. Geldiğimiz noktada üretimin bütün fonksiyonları değişiyor. Üretimin değişkenleri önümüzde değişiyor. Bunu o yüzden ısrarla söylüyorum. Eskiye bakarak işte internet üretimi öldürdü. İnternet kavramı sadece bir network. Gelişen teknoloji, değişen farklı şeyler. Yani kurallar seti değişiyor. İnternet onun bir aracı. Yani bilgisayarların, cihazların birbirine bağlanmış olmasına toplamda internet diyoruz ama konu orası değil. Yani bu dijital ekonominin, yani özellikle endüstri devriminden bilgi ekonomisine geçtiği yerde değişen çok farklı şey var. Bunu algılamakta toplam hani şeyde değişimi algılamakta zorlanıyoruz bence. Orada değişen sadece internet değil. İnternet onun bir aracı. Yani televizyon, radyo neyse, yani birbirleriyle bir bağlaştırmak çok zor tabii ki internetle vesaire ama bunun network anlamında baktığımızda dediğim gibi bütün teknolojik araçları birleştiren bir altyapı bu. Teknolojik baktığınızda ağların bütünü. Yani bilgisayarların TCP/IP protokolü bilgi birbirine bağlanmasına diyoruz aslında. Ama esas şey çok farklı yerde dayanıyor bence.
Ki burada çok enteresan bir şey sizinle paylaşmak istiyorum. Akman geçen hafta yaklaşık işte 3 gün etohum ailesiyle birlikte işte Speed Networking, Networking tarafında
Ben de diyorum Sayın Belen nereye kayboldu 3 gün boyunca?
Tatildeydik.
<laughs> Etohum çaldı.
Tatilde. Hawaii'deydik.
Evet.
Tatildeydik <laughs> Belen'le.
gerçekten etohum ailesinin üyesi olmak inanılmaz güzel.
Neredeydiniz?
Antalya'da Rixos'ta bu kamp yapıldı.
Hı hı.
Sponsorlar arasında yer aldılar ve çok enteresan bir şey yine kulağımda sürekli olarak çınlıyor.
Hı hı.
Yani Türk teknoloji dünyasının ve hatta yurt dışından Türkiye'ye ilk defa gelen yatırımlar, dev yatırımlar ve yatırımcılar vardı.
Ve burada konuşmalarını dinlediğiniz zaman hep aklınıza şu geliyor. İşte onlara sorduğumuz zaman sizce başarılı olmak için en önemli şey nedir dediğinizde ne demelerini beklersiniz veya ne demelerini belki izleyicilerimiz bekler? Altyapı, işte teknoloji, işte en son teknolojik iş fikrini yakalamak. Ama enteresan bir şekilde ben 5 konuşmanın 4'ünde fikirden önce ekibi duydum. Ki yine az önce Büyükdemir'in söylediği konuya geliyor. Eski ekonomi, yeni ekonomi, yani ikisi de aslında ne diyor? Ekip, fikirden önce ekip. Bunu 2-3 defa duydum. Bu ne demek? Yani nasıl?
İnsan. İnsan.
İnsan. Yine sonuçta ona geliyor değil mi? Bunu paylaşır mısınız? Yani sevgili Çağlar, hani sizde de hani nasıl oldu? İlk önce ekip mi vardı yoksa yani fikir mi ve ekibin içerisindeki ilişkilerinizi nasıl yönetiyorsunuz? Uykusuz akşamlarda eminim o girişiminizde hem fikir olmadığınız kritik o aplikasyonun bütün sürecini değiştirebilecek karar noktaları oldu. Orada nasıl karar aldınız?
Ya orada aslında hiç ayrımcılığa düşmedik. Hep ortak karar aldık. Bayağı da uykusuz akşam geçirdik.
Hı hı.
Valla onu bilemem.
Kamp yaptık hatta.
Sayın Berk Çağlayan oradan göz yapıyor, diyor ki yok yok öyle bir şey diyor. <laughs> Yok yok diyor, öyle bir şey yok diyor. Çağlar bütün emirleri yağdırıyor diyor. <laughs> Tam bir diktatördü diyor. Ne diyorsun Çağlar, doğru mu bu yoksa
Berk uyumadı. Berk uyudu.
takım çalışması mıydı bu?
Çağlar uyumadı.
Takımı test ediyoruz galiba.
<laughs> Takımı test ediyor şimdi.
Test ediyoruz. Senin hakkında şöyle <laughs> dedi gibi.
Evet.
Yok, biz 20 yıldır arkadaşız. Yani yaşım küçük ama çocukluktan beri arkadaş olduğumuz için
Yaşım 19 ama 20 yıldır arkadaşız. <laughs>
<laughs> Bu hani bizim meşhur, şimdi var ya 6 yaşından beri müzik yapıyorum, işte 7 yaşında <laughs> ilk solomu yaptım, 8 yaşında CD'm çıktı. Ya şimdi bu tabii bu internetin de bir özelliği var. Çok genç yaşta çok ciddi projelere imza atabiliyorsunuz. Bakın şimdi ben hep bunu söylüyorum. Bakın bir Facebook hayatımızı nasıl değiştirdi? Bir Google hayatımızı nasıl değiştirdi? Bir Yahoo hayatımızı nasıl değiştirdi?
Foodback nasıl değiştirecek?
Bir e-mail olayı hayatımızı nasıl değiştirdi? Şimdi artık e-mail bile değil mi zayıf kaldı. E-mail sonra ben hiç unutmuyorum. Mesela yurt dışına gittiğimde telefon konuşması falan yapmıyorsunuz. İnternet üzerinden kameranızı takıyorsunuz. İstediğiniz yerden canlı konuşma yapıyorsunuz. Yani şimdi bunlar bile artık geride kaldı. Şimdi çok daha değişik uygulamalar geliyor değil mi? Çok daha ciddi uygulamalar geliyor önümüze. Bu teknolojiyi çok daha bize kolaylaştıracak uygulamalar geliyor. Şimdi sizin yarattığınız tarz uygulamalar sevgili Çağlar, hayatı çok kolaylaştırıcı uygulamalar. Mesela bunun bir sürüsü var değil mi? Yani navigasyondan tut da cepten, yani yön bulmadan tut da işte kendi şikayetlerini anında işletmeciye iletip anında buna bir çözüm üretebilme. Yani ha düşün, hastanedesin, bir sıkıntın var. <clears throat> Ya cep telefonundan bir düğmeye basışınla birilerinin gelip sana efendim bir sıkıntınız varmış hemen bununla ilgili biz ilgilenelim dediğini düşünebiliyor musun? Fantazi gibi bir şey yani. Hani inanılmaz bir şey olurdu yani. Ben hani bu tarz uygulamaların müthiş olacağını düşünüyorum. Özellikle hani mutluluğu arttırması açısından ki biz hani bununla ilgili program bile yaptık. Türkiye'nin mutluluk endeksi nedir diye.
Türkiye ve Küresel Mutluluk Endeksi diye.
Hani siz de ilaç gibi geldiniz maşallah. Yani böyle hani mutluluğu arttıralım.
Belki size Büyükdemir'e şey de sorabiliriz. Hani diğer bu finale kalan 15 iş fikrin arasında şu anda tabii ki hani hatırladıklarınız başka neler vardı? Ve aynı zamanda hep başarıları genelde konuşuyoruz. Daha hani benim kişisel gözlemim hani Amerika başarısızlıklarını konuşmayı da başardı. Şimdi burada da girişimcilik ekosisteminde aslında muhakkak bir kere başarısız olmasını denmeye başladı ama aslında böyle de değil. Yani bir başarısızlık girişimcini sekteye de uğratıp ona yıllar kaybettirebiliyor da. Bu konuyla ilgili görüşünüz nedir? Yani hani başarısızlıklarda gördüğünüz ortak nokta ve Sayın Akman'ın bahsettiği gibi Foodback'inle birlikte diğer bizimle paylaşmak istediğiniz bazı girişimler.
Hemen ben şeyi düzelteyim. Bizim hani final, birinci, ikincimiz yok.
Kesinlikle.
Ondan sonra bu 40 tane girişimin dışında seçmediğimiz yaklaşık 1460 tane proje var. Bu bunların başarısız olacağı anlamına gelmez.
Çok güzel.
Biz başarı ve başarısızlığı hiç ölçemeyiz. Yani seçmediğimiz projenin de başarısız olacağını demek istemiyoruz. Olumlu veya olumsuz da girişimcilere hani siz seçmedik, reddettik de dönmüyoruz. Çünkü bir girişimcinin başarısını kendisinden başka kimse ölçemez. Eğer böyle bir yatırımcı varsa hani doğru girişimciyle yanlış girişimciyi ölçen tüm dünyada zaten bugün yani her türlü yatırımı yapar ve inanılmaz paralar kazanırdı. Böyle bir yatırımcı da yok. Yani fikri, girişimciyi, doğru zamanı, doğru şeyi ölçen birisinin olduğunu da düşünmüyorum. Biz de bunu bu arada yapamıyoruz. Böyle bir şeyimiz yok. Seçtiğimiz 40 girişimde sadece şuna dikkat ediyoruz. Bunlar, bu arkadaşlar odaklılar mı? Bu işi biliyorlar mı? Sektörlerine inançlar mı? Yani sektörünü biliyorlar mı? Eğleniyorlar mı? Bu işi severek mi yapıyorlar? Yoksa hani bunu sadece gösteriş için mi yapıyorlar? Onu ölçmeye ve gerçekten işi, bu yaptıkları girişimi büyütmeye, ondan sonra katma değer yapmaya yakınlar mı? Yatırım alabilecekler mi? Hızlanabilecekler mi? Biz o girişimcilerle aynı kimyasal şeyi sağlıyor muyuz, sağlamıyor muyuz? Ona bakıyoruz. Yoksa bizim seçtiğimiz 40 girişimin başarılı olacağı anlamına gelmiyor. 15 taneyi seçiyoruz. Geçen 3 senedir mesela 100 tane girişim seçtik. Bunların %50'si kapandı. Ya fikri değiştirdiler, ya devam etmediler, ya başka bir şey yaptılar. Toplamda %20'si mesela yatırım aldı ve devam ediyor. %30'u ölüm vadisi dediğimiz hani orada mı burada mı olduğu belli değil. Kapanacak mı, o tarafa mı geçecek belli değil. Böyle bir yüzdemiz var. Yani sonuç olarak bir yarışma olmadığı için de bir ödülümüz yok.
Ne Foodback, ne diğerleri, ne Rixos'a gidenler, ne öbür tarafa şey yapanlar hiçbir şey almadılar. Ne para aldılar, ne plaket aldılar, <laughs> ne bir şey verdi. Hiçbir şey vermedik. Çünkü onlara vereceğimiz aslında şey girişimlerini hızlandırabilmek. Bence en önemli ödül. O girişimleri büyütebilmek ondan sonra ve başarılı hale gelmesi için yanlarında durabilmek. Biz bunu vaat ediyoruz aslında yani günün sonunda. Ve bunda da başarı gene girişimcinin. Biz bir şey yapmıyoruz. Yani girişimci işte Çağlar uyumuyor, Berk uyuyor ondan sonra ve varsa tüm şeyiyle çalışıyorlar. Emekleriyle çalışıyorlar ve biz onlara belki daha fazla motivasyon veriyoruz, biraz yön gösteriyoruz, biraz hızlandırıyoruz. Başarı ve başarı onların, başarısızlık bizim. Ondan sonra ve bunu yapabilirsek aslında katma değer sağlarsak, yani her sene bir tane tohum atsak, bir tane başarılı girişim çıkarsak bu kadar şey çabamız içerisinde bence ekonomiye çok büyük katkısı var.
Ben dört gözle bekliyorum. Çağlar'la Berk'in projesi bakalım hangi mobil şirketinin şeyinde uygulama olarak karşımıza çıkacak. Ben çünkü
Kimsenin çıkmasına gerek yok bu arada. Ne telekom şirketlerini hiç yapmayın. Onlar devasa dinozorlar.
öyle mi?
Bırakın yapmasınlar. Çağlar'la Berk global girişim olacaklar. Yani vizyonları o. Bizim Türkiye'deki telekom şirketlerinin vizyonu Türkiye içi. Yani bizim haritamızın içerisinde Türkiye içi.
Hı hı.
Biz burada yani artık buradan çıkmamız lazım. Buradan global girişimler çıkarmamız lazım. Her sene bununla yatıp kalkıyoruz. Hiçbir tane aksiyona geçemiyoruz. Bırakın başarısız global denemelerimiz olsun. Tamam mı? 100 tane başarısız global denememiz olsun. 101.si başarılı olacak. Bırakın Türkiye'deki telekom şirketlerini. Hepsi kendileri burada lokal pazarda rekabet içerisindeler. Bizim yeni girişimcilere, yeni öğrencilere, yeni mezunlara bunu göstermemiz lazım. Diğer ülkeler bunu yapıyor. Ne farkları var bizden? Hiçbir farkları yok. Bizim insanımız, bizim mühendislerimiz onlardan daha iyi. Bizim bir tane örnek göstermemiz lazım. Onun için uğraşmamız lazım. Eğer bunu başarırsak, dediğim gibi 1000 tane başarısız olsun, 1000 tane global başarısız denememiz olsun. Fakat bilgi öğreniyoruz. Her seferin başarısızlıktan bir şey öğreneceğiz. Ve 1001.si birden başarılı olacak. Neden diye soracağız. İşte o bilgi birikecek, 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 kar topu gibi o adamı bir başarılı yapacak. Foodback'i de ben öyle düşünmüyorum. Yani onlar adına böyle şey yapıyorum ama yani onlar global alanda şey denesinler, başarısızlık denesinler.
Peki bu global çok bunu beğendim.
Diğerleri de öyle yapsınlar.
Yani çok tuttum çünkü bu bizim öğrencilerimize de ben bunu vermek istiyorum. Yani artık şu lokal düşünmeyi bırakın. Yani global düşünün, küresel düşünün. Yani artık yerel piyasaları Kendi malınız gibi düşünmeyin. Dünyayı kendi malınız gibi düşünün ve dünyaya satın. Yani bir şeyleri yapmak istiyorsanız, kaybolmak istiyorsanız dünyada kaybolun. Yani derler yani okyanusta kaybolun. Hani ve size çok katılıyorum. Yani düşündüm, baktığımız zaman mesela aklıma ilk mesela hemen ilginç örnekler geliyor. Mesela Harry Potter. Yani mesela ben hep okurum, çok meraklıyımdır bu tarz konu. Mesela Harry Potter'ı bütün yayıncılar reddetmiş. Yani bir yayın evinin reddedilenleri okuyan editörü, yani işte reddedilenlerin yani kısmında tekrar göz atan bir editör. Hani burada bir ışık görmüş ve o kişi o yayın evini bugün dünyanın en zengin yayın evlerinden birisi yapmış. Bir gün sormuşlar ona, demişler ki <clears throat> siz bunu keşfettiniz. Hani size çok özel bir prim verdiler mi? Yani hani yani sonuç olarak hani sizin gözünüzden kaçsaydı hani ikinci aşamada yoktu, yine red olacaktı. Çünkü bir sürü yayın evi reddetmiş. Diyor ki oradaki bayan, ben işimi yaptım diyor ve ben işimi iyi yaparım diyor. Yani ben işimi yaptım diyor, ben işimde çok iyiyim diyor. Ve yapmam gerekeni yaptım. Çünkü ben bu iş için eğitildim. Şimdi yapmamız gerekeni yapmamız lazım. Bunun için de çok iyi eğitim almamız lazım. Bence burada da çok şanslı Berk de Çağlar. Çünkü Büyükdemir gibi böyle vizyonu çok yüksek, çok kalibresi yüksek vizyoner birine beraberler. Bu tarz kişiler ufuk açar. Yani sizlerin de belli ki ufkunuzu açacak sevgili Büyükdemir.
Bir e-mail almışız şu anda Senem Değer diye bir izleyicimizden.
Tamam.
Aslında siz tam da zamanında oldu bu soru. Çünkü siz dediniz ya hani okyanusta olmak ve ışık dediniz.
Evet.
Aslında girişimcilik dünyasında ışık diye adlandırılan yeni bir kavram var. Hatta siz bunu telaffuz ettiniz Sayın Burak Büyükdemir. Melek yatırımcı.
Hı hı.
Burada gelen sorumuz da aslında onunla ilgili. Burak Büyükdemir için melek yatırımcı hani ne demek, kendisi size yöneltilmiş bir soru.
Şöyle.
Çok duyuyoruz.
Hı hı.
Hatta yakın bir dönemde kapaktaydınız da Türkiye'nin melek yatırımcılarının arasında siz de yer alıyordunuz ki ilkler arasındasınız.
Hı hı. Aha.
Ben şahsen de biliyorum. Bununla ilgili bizi aydınlatır mısınız? Ben kendi aileme paylaştığım zaman benim bir konuyla ilgili duyduğunda sizden hatta bahsederken gülmüşlerdi bana, melek yatırımcı, yatırımcı hani nasıl aslında birbiriyle belki de çarpışan iki kavram.
Tabii eski ekolle yeni ekolün şeyi çok komik oluyor. Bir araya gelmesi çok komik oluyor. Çünkü yeni ekol hep tereddütle yaklaşıyor. Yani bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Eski ekol de her şeyi bildiğini tabii düşündüğü için hemen yeni terimlere çok şüpheyle bakıyor. Mesela düşünebiliyor musunuz? Yani siz gittiniz işte sanayici babanıza, baba ben melek yatırımcı olacağım diye. Yani onun suratındaki ifade, evladım melek yatırımcı mı? O nedir? Hani sen iyi misin?
Hemen İngilizcesini söyle, angel investor diyor ve öyle topa.
Hani Angel Investor ya. Oğlum melekler olmaz öyle şey yani. <laughs> Nasıl olacak bu iş?
Demin sizin söylediğiniz şeyi de Harry Potter hikayesinden şey yapıyorum. Oradan da melek yatırımcıya bağlayacağım.
Bizim bu sene seçtiğimiz 40 girişim içerisinde 2 tane oyun firması var. Bizim melek yatırımcılarımıza sunum yaptılar bir ay önce. Ondan sonra bu çocuklar pırlanta gibi çocuklar. Çok güzel oyun yapıyorlar. Ve gerçekten de aynı şeyi sundular. Ondan sonra çoğu kimse ilgilenmedi açıkçası. Yani bunlar genç dediler. Çok da genç arkadaşlar. Aynı Foodback ekibi gibi. Biz bu iki oyun şirketinin oyunlarını yurt dışında dünyanın en büyük oyun şirketine gönderdik. Bize bir tanesine bir gün içerisinde, öbürküsüne yarım saat içerisinde sözleşme yapmak üzere e-mail gönderdiler. Tam yarım saat içerisinde. Dediler ki biz bu oyunu beğendik, size sözleşme yapmak istiyoruz.
Peki ne kadar, sorabilir miyim ne kadar kazandıklarını?
Öbürküsü de daha şu anda bunları açıklayamıyoruz.
<clears throat>
Bak ad da veremiyorum. Çünkü sözleşmesi gereği ne oyunu açıklayabiliyoruz, ne şirketi açıklayabiliyoruz, ne de o geliştirilen şeyi açıklayabiliyoruz.
Ne kadar zamanda cevap geldi dediniz yurt dışına?
Bir tanesi yarım saat içerisinde, öbürküsüne bir gün içerisinde cevap geldi.
Etohum bu kadar yakından takip ediliyor.
Ve bu arkadaşlar geçen bir ay önce bizim bütün yatırımcılarımıza sunum yaptılar. Fakat çocuklar hani gençler, bizden biriler, Ahmet, Mehmet, yani bizim bildiğimiz, koluna çarptığımız adamlar olduğu için <laughs> yani kimse çok şey yapmadı.
Çok güzel bir örnek.
Ve Şubat ayında tekrar sunum yaptılar. Bu sefer tabii değerleri çok daha yüksek olmuştu. Ondan sonra herkes üstlerine geldiler falan ama daha oyunları çıkmadı. Oyunların çıkmasına en az 2-3 ay var. 2-3 ay sonra bu arkadaşlar söylediğim işte global şirket olacaklar.
Peki şu global şirket olan arkadaşlar oyunları çıktığı zaman oyunlarıyla bir ağırlayabilir miyiz? Çok merak ettim şimdi.
Tabii ağırlarız. Onları <laughs> örneğin işte aynı şekilde eminim ki bundan şüphem yok. Sadece Türk medyası değil, yurt dışındaki medyalara da şey yapacak. Çünkü bu arkadaşların ilk oyunları.
Ve global pazara çıkıyorlar değil mi? Dünya pazarına çıkıyorlar.
İlk oyunları. Evet. İlk oyunları, geliştirdikleri ilk oyunları. Yani dünya, evet, tüm dünyada daha ilk oyunları böyle büyük bir oyun şirketi tarafından kabul edilmiş çok az sayıda şirket vardır.
Ve dünya pazarı. Ve tüm dünyada satacak.
Bu arkadaşların hiçbir şeyi yok, eksiği yok. Bizim bunu göstermemiz lazım. Yani hepsine bu cesareti veriyor olmamız lazım. Bir de bilgi, deneyimi arttırmamız gerekiyor.
Neyse o zaman bekleyeceğiz 2 ay yani. Çok merak ettim şimdi.
Ondan sonra. Ve yurt dışındaki bilgi deneyimi buraya